Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Flap e-dönüşüm programımızdan bahsedeceğiz. Daha önce Flap yazılımımızın içerisinde olan e-dönüşüm entegrasyonu işlemimizi ayrı bir uygulama olarak geliştirdik. Bu uygulama üzerinde sadece Flap'tan bağımsız olarak diğer ön muhasebe programlarında kaydetmiş olduğunuz faturaları farklı entegratörlerin altyapısını kullanarak gönderme hizmetini sağlayacağız. Bunun için programımıza giriş yapıyoruz. Burada ayarlar kısmımız var. Buraya geldiğimiz zaman buradaki portal bilgilerimizden e-fatura mı kullanacağız, e-irsaliye mi kullanacağız? Bunun bilgilerini seçiyoruz. ERP veri tabanı kısmında sistemimizde kullanmış olduğumuz ön muhasebe ya da genel muhasebe programımızın bilgisini giriyoruz. Şu anki eğitimimizde biz Akınsoft'u baz alacağız. Daha sonrasında bu programın altyapısını hangi veri tabanı türünü kullanıyorsak onu seçiyoruz. Sonrasında gerekli veri tabanı kullanıcı adı bilgilerini ve çalışacağı veri tabanımızın yolunu belirtiyoruz. Daha sonrasında e-dönüşüm entegratör sekmesi üzerinden kullanmış olduğumuz entegratörün bilgilerini sisteme giriyoruz. EDM bilişim mi kullanacağız, Dijital Planet mi, Hızlı Bilişim mi, Sovos mu? Bunları seçip gerekli entegratör kullanıcı adı ve şifre bilgilerini bu alanlara giriyoruz. Burada hem API bilgisini girebiliriz, hem şurada sağ üst tarafta web portala tıkladığımız zaman tarayıcı sitesi üzerinden gidilen portal bilgilerini de sisteme kaydedebiliyoruz. Bunun yanında sistemde göndereceğimiz faturalarımızın tasarım dosyalarını ve sayaç bilgilerini buradan yeni sayaçlar oluşturarak ekliyoruz. Şu an bizim sistemimizde FED ve FAD olarak iki tane ayrı bir e-fatura tasarımımız var. Bunları ekledik. Buradaki varsayılan fatura türünden de default olarak seçmiş olduğumuz bekleyen faturalarımızda göndermek için işlem yaptığımızda hangi seri numarasıyla faturaların gönderimini sağlamak istiyorsak ilgili fatura serilerini ekleyebiliyoruz. Birden fazla e-faturada e-arşiv ya da e-irsaliye şeklinde sayacımız olduğunda default'un dışında da göndereceğimiz fatura üzerinde sayaç değişikliğini yapabiliyoruz. Şimdi sisteme Akınsoft üzerinden Ali Akçares'ine deneme bir ürün kaydettik. 3000 liralık bir satış faturamız var. Şimdi bu faturayı göndereceğiz. Şu an görmüş olduğunuz gibi herhangi bir belge numarası vesaire yok. Standart programda kayıtlı olan fatura. Buradan çıkış yapalım. Sonrasında e-dönüşüm kısmına geliyoruz. Buradaki fatura taslak sekmesine tıklayarak şu iki tarih arasında bekleyen faturalarımızı sorgula diyerek sistemden sorguluyoruz. Şu an sistem üzerinde kesmiş olduğumuz faturalarımız burada karşımıza geldi. Faturaların tarihleri, kime kestiğimiz ve genel toplam bilgisi burada. Göndermek istediğimiz faturanın başındaki tiki işaretliyoruz. Bu şekilde Sağ tarafa GİB fatura serisini alıyor. Dediğim gibi farklı seri numaraları eklersek buradan seçebiliyoruz. Faturamızın sağ tarafta ön izlemesi bu şekildeymiş. Dilersek bunu klavyeden kontrol tuşuna basıp mouse'umuzun top yardımıyla ileri sararak zoom yapabiliyoruz. Bu şekilde faturamızda herhangi bir problem yoksa burada gönder butonuna tıklayarak faturamızın gönderim işlemini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu fatura numarası gönderildi. İşlem başarılı. Ekranı kapatıyoruz ve taslaklar kısmında faturamız yok oluyor. Burada giden fatura kısmından yine belirli tarihler arasında buradan 16'sındaydı galiba bizim faturamız. İlgili tarihi seçip sorgula dediğimizde <clears throat> bu şekilde karşımıza faturalarımız geliyor. Kestiğimiz faturamız burada. Dilersek tıklayıp indir diyerek farklı formatlarda indirebiliriz. XML'ini indirebiliriz. Bu şekilde buradan dosya işlemlerini de gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi Akınsoft tarafında ne gibi bir işlem oldu? Tekrar fatura listemizi filtrele diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aylık carimize kesmiş olduğumuz faturamızın belge numarası otomatik olarak değişti. Buna göre faturayı tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi artık bu bir e-fatura belgesi olarak gönderildiğini anlıyoruz. Sistem üzerinden de bu şekilde gönderimlerimizi sağlıyoruz. Ekstra olarak bu modül içerisinde yine aynı şekilde irsaliyelerimizi sisteme kaydedip gönderebiliyoruz. Gelen giden irsaliyelerimizi yönlendirebiliyoruz. Bunun yanında program içerisinde bir e-fatura aktarım kısmımız var. Sisteme gelen e-faturaları otomatik olarak kullandığımız ön muhasebe yazılımına aktarabiliyoruz. Bunun için gelen faturadan fatura diyoruz. Buradaki hangi faturayı işlem yapmak istiyorsak, şu an mesela gelen faturalar içerisinde bu şekilde bir faturamız varmış. Total 29.50 olan. Bu faturayı seçip şuradan içe aktar dediğimiz zaman e-fatura içeri aktarma ekranımız geliyor. Burada carinin genel bilgileri karşımıza çıkıyor. Cari yoksa otomatik olarak cari açıyor. Sonrasında faturamızdaki ürünün bizdeki karşılığını direkt olarak seçip stok isim kısmından, stok rehberimizden bunları eşleştirebiliyoruz. Eşleştirdiğimiz ürünler senkronize edildi olarak görünüyor. Her ürünü bir kere senkronize etmemiz yeterli. Sonrasında o cariden o stok geldiğinde otomatik olarak eşleştirmeleri kendisi yapıyor. Sonrasında şuradaki belge numarasını da alalım. Belge oluştur dediğimiz zaman otomatik olarak şu an Akınsoft alış faturasını sisteme oluşturdu. Bunu da şuradan fatura raporları diyelim.
Hatta satın alma raporlar, fatura raporu dediğimiz zaman zannediyorum karşımıza gelecektir. Şuradan fatura numarasından sorguladığımızda faturanı çok bilmiyorum Akınsoft'u da galiba şuraya yazacağız. Buradan faturayı da sorguladığımız zaman bu cariden gelen faturanın da sisteme kaydedildiğini, 29.50 tutarında bir alış faturasının girildiğini otomatik olarak görüyorsunuz. Bu faturayı manuel olarak girmedik. Sadece içeri aktar dedik ve stok cari eşleştirmesini yapıp sisteme otomatik olarak aktardı. Bunun yanında yine aynı ekranda web portal kısmımız var. Buradaki web portal kısmına tıklayarak da otomatik olarak kullanılan entegratörün ilgili sayfasına gidip işlemlerimizi yine oradan gerçekleştirebiliyoruz. Bu şekilde genel anlamda yeni ayrı programımız olan Flap e-Dönüşüm uygulamamızı bu şekilde farklı müşterilerinizde sunabilirsiniz. Firmaların kontör maliyetlerini düşürebilmek adına işlemlerinizi pratik bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, bol kazançlı günler dileriz.